Hz. Davud Aleyhisselam zamanında her yerde ve herkesin yanında durmadan "Ya Rabbi bana zahmetsiz ve eziyetsiz bol rızık ve servet ver" diye dua eden bir adam varmış. Güzel dua. Adam gece gündüz her yerde bu duayı ede dursun. Herkes bu halinden dolayı ona güler, onunla alay ederdi. Derlerdi ki rızık dediğin çalışarak elde edilir. Bu adam deli mi yoksa sarhoş mu ki böyle dua edip duruyor? Allah'ın peygamberi Davut bile rızkını elde etmek için çalışıp çabalıyor bak. Bu adam şaşırmış olmalı. Ama adam halkın alay etmesine, hakkında böyle düşünmesine, kınamasına aldırmadan duasına hep devam ediyordu. Böylelikle halk arasında şöyle şöhret bulmuş adam. Boş ambarda peynir ekmek arıyor. Boş ambarda peynir ekmek arıyor. Günlerden bir gün, bir seher vakti yine böyle dua edip dururken bir öküz çıka gelmiş. Adamın kilitli olan kapısını boynuzlarıyla zorlayıp kırarak içeriye girmiş. Adam da kalkmış, öküzü bir güzel kesmiş, başını gövdesinden ayırmış, gövdesinin derisini yüzmek için alıp kasaba götürmüş. Bir müddet sonra öküzün sahibi çıka gelmiş, bağırıp çağırmaya başlamış. Bir ahmak, bire tembel, bire kötü adam. Senin olmayan bir öküzü nasıl kesip yersin? Adamı alarak Hazreti Davud'un yanına götürdüler. Meseleyi ona anlattı. Bu adamdan davacıyım. Davacıyım, öküzümü haksız yere kesip yedi. Hakkımı ondan al der Davud Aleyhisselam'a. Davud Aleyhisselam bu işte bir başkalık olduğunu anlar. Yalnız der, bu dava hakkındaki hükmü benden hemen istemeyin. Kararımı yarına bırakmak istiyorum. Bunun üzerine davacı ve halk dağılıp gitti. Hazreti Davud Aleyhisselam bir kenara çekilerek bu işin hakikatini kendisine bildirmesi için Cenab-ı Hakk'a yalvardı. Ertesi gün öküzün sahibi şikayetçi olduğu adamı da alarak yine Davud Aleyhisselam'ın huzuruna geldi. Kalabalık bir grup Aynı şekilde merak ettiği için davayı izlemeye gelmişti. Davut Aleyhisselam öküzün sahibine, gel sen bu öküzü bu Müslüman kardeşine bağışla dedi. Bunu duyan adam haykırmaya başladı. Ey Davut, bu nasıl bir adalettir? Benim hakkımı gasp etmek sana yakışır mı? Ey ahali şahit olun, Davut bile benim hakkımı zayi ediyor diye bağırıp çağırdı. Bunun üzerine Davut Aleyhisselam, bak dedi, buna razı olman senin için daha hayırlıdır. Sızlanmayı bırak da gel buna razı ol dedi. Adam sesini daha da yükseltmeye, daha çok bağırıp çağırmaya başlayınca Davut Aleyhisselam yine sakince, üstelik der, malının yarısını da öküzünü kesip yiyen bu adama bağışlaman lazım. Ne der adam. Bunu duyunca çılgına döner. Halk da söylenmeye başlar haliyle. Hazreti Davut, eğer razı olsaydın bu senin için çok hayırlı olurdu der yine sakince. Sonra halka döner, öküzün sahibini gösterir. Bu adamı yakalayın der. Çünkü bu bir katildir. Ve suçlu diye karşıma getirdiği şu adamın babasını falan zamanda falan yerde filan ağacın altında öldürmüştür. Başını keserek bıçakla birlikte şehir dışında falan yerdeki ağacın altına gömmüştür. Yürüyün, hadi oraya gidelim. Hazreti Davud'un bahsettiği ağacın altına geldiklerinde Davud Aleyhisselam, kazın şurayı der. Gösterilen yeri kazınca adamın başını ve yanındaki bıçağı bulurlar. Bıçağın üstünde katilin ismi zaten yazılıymış. Davud Aleyhisselam öküzün sahibinin öküzü kesen adamın babasının kölesi olduğunu, efendisini öldürüp bütün mallarını aldığını söyleyerek katili cezalandırır. Böylece adalet yerini bulmuş olur. Da biz bu hikayeden, bu kıssadan ne bulacağız? Bu kıssanın en birinci dersi şu. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Neymiş efendim? Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Zaten koskoca Hızır ile Musa kıssası en azından sırf bunu anlatmak için vardır mübarek Kur'an'da. Sakın ola hiçbir şeye görüntüsüne bakarak karar verme. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Derinlerde başka başka şeyler vardır. İşte bu yüzden suizan etmek doğru değildir.
Göründüğü gibi değildir hiçbir şey çünkü. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Bilemezsin arkasında neler neler vardır. İşte bunu bilerek göründüğü gibi değilse hiçbir şey, görüntüyle idare ediyorsan, sadece görüntüyü biliyorsan, bu bilmeni de lütfen hüsnü zan lehine, güzel zannetmek lehine kullan. Sende ne Davut Aleyhisselam'ın ilmi var, ne de Davut Aleyhisselam'ın adaletini gerçekleştirebilirsin. Sakın hemen görür görmez herkesi ve her şeyi yargılamaya kalkma. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Hiç kimse göründüğünden ibaret değildir. Belki çok daha güzeldir. Belki de içinde muhteşem bir insan saklıdır. Onu bekleyeceksin. Muhabbette kalınız.